Selam arkadaşlar, merhabalar. Ben ne zaman dişlerimi fırçalasam köpeğim de uzaktan bana bakıyor. Ve dişlerinin fırçalanmasını istiyor. Çok seviyor çünkü küçüklükten beri alıştırdım onu. Şöyle bir diş fırçası var. Bunu önce güzelce yıkıyorum. Sonra böyle bir diş macunu var. Yunanistan'da yaşıyorum ben bu arada. Buradan aldım bir tane pet shop'tan. Kızımın adı Nefeli. Bu YouTube kanalını onun için açmıştım. Sık sık video paylaşmıyordum. Artık sık sık video paylaşmak istiyorum. Short videolarda eğer ki gördüyseniz küçüklük fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Artık büyüdü benim kızım. Şöyle birazcık koyuyorum. Şimdi gidelim bu güzel kızın dişini fırçalayalım. Bu arada evin haline bakın. Bu gördüğünüz her şeyi bak şurada pamuklar çıkmış, gene bir şeyi parçalamış. Şu yaramaz kız yapıyor. Bak gözü de benim parmağımdaki diş macununda. <laughs> Çok seviyor bu diş fırçalamayı. Tamam tamam fırçalayacağız tamam. Tamam fırçalayacağız tamam. Görüyor musunuz ne kadar çok seviyor. Peşimden ayrılmıyor. Gel gel. Gel. Tamam sakin ol. Yavaş yavaş. Böyle içerideki bütün arka azı dişlerine de, o yandaki dişlere de güzelce masaj yapıyorum. Sonra ön dişlerine yavaş yavaş döndüre döndüre güzelce. Sonra öbür yan tarafa geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş zaten parmağımla hissediyorum dişlerini. O tabii ki yalamaya çalışıyor sürekli. Dur. Şimdi böyle altını üstünü arayı da yapıyorum. Değil mi kızım? Değil mi güzelim? Değil mi ballişim? Değil mi tatlışım? Tatlişlerimin tatlişi, ballişlerimin ballişi. Ben böyle seviyorum severken de çocuk gibi. <laughs> Değil mi tatlışım? Tatlışım ballişim. Şimdi size dişlerini göstereceğim bizim kızın. Nasıl beyaz. Bakın şimdi dostlar, benim kızımın dişlerinin <laughs> Ela beyazlığına bakın. Benim kızımın dişlerinin beyazlığına bakın. Yemin ediyorum benimkilerden daha beyaz. Aşkım. <laughs> Benim bir tanecik kızım. Atina'dan herkese sevgiler. Bol bol Nefeli ile video çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.